Eşref'in bence en büyük eksikliği Kadir ve Eşref arasındaki geçmişi göstermemesi. Milyonuncu kez Eşref Kadir'i şahmat yaptı. Bu kez Truva taktiğini kullandı. Hem otelin içerisindeki çalışanları oraya sokarak hem de yetimlerin içerisine köstebek sokarak Kadir'i şahmat yaptı. Bu kaçıncı kez olacak artık <laughs> sayamıyorum. Bir yerden sonra karşıdaki karakterin de değişmesi lazım. Kadir'i çok seviyoruz. Kadir muhteşem. Yerli Joker, Anadolu Joker'i, takım elbiseli Joker, her türlü Joker diyebilirsiniz. Zaten en başından beri bu benzetmeyi yapıyorum. Herhalde oraya doğru da oynamaya başladı gibi. Hatta bir ara telefon çalmıştı. Eşref aramıştı. Kadir de bir not söyleyecekti. Birisinin ismini mi, adresini mi ne söyleyecekti. Ya bulamıyorum Eşref nerelerde falan deyip böyle dalga geçiyordu. Tiye alıyordu. Tam böyle jokerlik bir hareket. Yani karşısındaki son derece ciddi bir karakter var. Onunla alay edercesine konuşuyor. Jokerlik bir hareketti. Muhteşem bir performans gösteriyor. Görkem Sevindik. Hikayede mutlaka yeri olacaktır ama bu çatışma ögesini tazelemek gerekiyor. Bu tazelemeyi de nasıl yapabilirsin? Aslında yapmaya çalıştılar. İkinci sezonda Dinçer karakterini sokarak bunu tazelemeye çalıştılar ama Dinçer karakteri gerçekten izlemesi son derece sıkıcı bir karakter. Yapmış olduğu hamleler son derece sıkıcı. Sezon başından beri sinsi sinsi hareket edip magazincilerle, sözleşmeyle tehdit etmekten öteye gidemeyen, sürekli de kuyruğunu kıstırmak üzereyken de son anda kaçan Eşref'ten ya da Nisa'dan falan. Artık bu bir yerde sıkıcılık katsayısını arttırmıştı. Neyse ki üç dört bölümdür tutuk olan senaryo bu bölümle birlikte taşlar yerine oturmaya başladı. Otel sahnesi muazzamdı. Yani Çağatay Ulusoy burada bir üst level oynadı bence. O keskin bakışlarıyla Kadir'e karşı racon keserken zaten en büyük silahı bakışları. Ses tonunu çok beğenenler var ama ben çok beğenmiyorum. Özellikle ilk sezonda çok aksıyordu. O ağır abi kabadayı hallerinin vermiş olduğu ses tonunu yapmaya çalışıyordu ama ben çok geçmemişti bana. Ama keskin bakışlarıyla çok daha etkileyici bir oyunculuk performansı sundu. Otel sahnesinde Kadir'in arkası zaten bir ordu. Yani kast ajansındaki bütün <laughs> figüranları toplamışlar, doldurmuşlar. Artık adım atacak yer yok. İnanılmaz bir kalabalık var. Bu buradan ne bekliyorsun? Çatışma falan bekliyorsun ama hiç Hiç beklemeyin. Benim bildiğim Türk dizilerinde bu kadar burun buruna gelmiş. Yani havlayan iki köpek var ya, birbirini ısırmaz ya, saldırmaz ya, öyle yani. Bir havlayıp havlayıp daha sonra bir şey olur. O bir şey de muhtemelen yüzünü göstermeyen, sesini duymadığımız ihtiyar karakterinin olaya dahil oluşunu izleriz. Ya sağ kolunu gönderir ya da uzaktan kendisi bir şeyler yapar. Muhtemelen otelin ortasında belki bir bomba patlatır, bir sis atar, ortalık dağılır, ne oluyor efendim, ışıklar kapanır falan. Sonra bir bakmışsın Kadir'i kaçırmışlar, Eşref otele çökmüş oluyor yani açıkçası. Nisan da zaten eli ayağı titriyor. Eli titreyerekten silahı çekmişti. Işıklar da sönünce iyice tedirgin oldu. İhtiyar karakteriyle alakalı türlü teoriler atıldı. Ben dedim ilk önce genç birisi, muhtemelen Çağatay'ın yaşlarında dedi. Daha sonra öğrendi ki anlatmış oldukları mevzulardan Hıdır'ın çok eskiye dayanan bir meseleymiş. Yani Hıdır'ın yaşlarında, Yakup Baba'nın yaşlarında. Geriye bir tek şey kalıyor. Eşref'in babası.
Evet, bizzat babası aslında ters kelepçe. Yani Hıdır çok iyi niyetli, düsturu olan bir adamken onun muhtemelen oğlu Kadir çıkacak, yanarlı dönerli. Tam tersi ihtiyar olarak bildiğimiz uyuşturucu baronu ise uyuşturucuya karşı savaş açmış bir adamın babası, yani Eşref'in babası olma ihtimali çok daha yüksek ve bu çatışma ögesini çok daha diri tutar, çok daha enteresan tutar. Zaten Nisan'ın rüya olması meselesi çoktan burada bitmesi lazımdı. Yani çok önceden bunu geride bırakmamız gerekiyordu. O kadar eğreti duruyor ki ihtiyar sokulmuş, başka mevzulara doğru giderken böyle aradan sürekli olarak Nisan karakterini, e, Rüya karakterini sokuşturmaları dizinin şeyini bayağı bir düşürmüştü bence. Afra karakterinin üzerine tutulan yas da bana ne yazık ki geçmiyor. Demet Özdemir'in oyunculuğundan dolayı değil, aslında hikaye anlatımının eksikliğinden dolayı bu. Ben geçmişte düşünüyorum. Acaba yaş aldıkça mı çok etkilenmemeye başladım, yoksa bu Eşref Rüya'nın Afra karakterini parlatamaması, büyütememesinden dolayı mı acaba? Çünkü geçmişte bir dizi karakteri öldüğünde gerçekten koyardı. Yani Kuzey Güney'de Ali öldüğünde ciğerimiz parçalanmıştı. Muhteşem Yüzyıl'da Şehzadeler, özellikle Şehzade Mustafa'nın öldüğünde yüreğimiz parçalanmıştı. Yani bir diziden sevilen bir karakter çıktığında yüreğimiz parçalanır ve diğer karakterler de onun yasını yaşar. Çünkü hissederiz. Kurtlar Vadisi'nde Çakır karakteri zaten onu saymaya bile gerek yok ama mesela burada Afra karakteri vardı ama Nisan'ın arkasında böyle bir yük olan öylesine bir karakter, karton bir karakterdi. Sen şimdi izleyiciye onu duygusal olarak bağlamazsan onun sonraki yas, yani öldükten sonraki yas sahneleri de Nisan'ın çekmiş olduğu acı da izleyicinin maalesef geçmiyor. Tabii ben çok daha ileriye gidip acaba Eşref'in babası zamanda bir MİT ajanı olup da karanlık dünyanın içine sızıp daha sonra Hıdır'la Yakup Baba'yla bir arkadaş oldu, olmuş mudur? Daha sonra Yakup ya da Hıdır bunun MİT ajanı olduğunu öğrendiğinde acaba bunu indirmeye mi çalıştılar? Aralarında bir savaş mı başladı? Yakup Baba belki acıyıp Eşref'e sahip çıktı. Tabii bu çok uçuk bir senaryo ama Eşref'in de babası olsa olsa böyle daha böyle sükseli bir adam olur. Çünkü Eşref'in sadece eli çalışmıyor, kas gücü çalışmıyor, aynı zamanda zekasıyla da konuşturuyor. Bakın düşünün, şu ana kadar iki sezon boyunca yapmış olduğu hamlelerde hep böyle zeka kokuyor. Yapmış olduğu hamleler, zekice düşünmeler, bir anda şapkadan tavşan çıkarmalar. Tabii bu defalarca olduğu için biraz böyle sıradanlaşmaya başladı. Sürekli olarak da Kadir'e karşı kullandığı için de Kadir'i çok şey gösterdi ama Görkem Sevindik'in burada performansı sıra dışı olduğu için onun da karizmasından bir şey götürmedi. Tam tersi kaybetmesi daha da yüceltiyor. Enteresan bir karakter yarattı çünkü. Bir de bu diziye tam olarak aşk gitmiyor gibi nedense ya. Yani şu anda mesela Ayten karakterini köpürttüler. Birinci sezonda Faruk ona şiirler söyledi. İşte aldatılmış, ne kadar dramatik bir hikaye falan diyorsun. Ayten çıkıyor. Ayten sıradan bir kadın. Kişiliksiz. Yine bu karton, Afra gibi karton. Yani yan karakterlerin derinleştirilemediği için onların onlara bağlanan hikayeler de etkili olmuyor. O yüzden hiç uğraşmaya gerek yok. Yetimlerden devam edelim. İhtiyarla devam edelim. Geçmişte neler oldu? Bu yetimler nasıl kuruldu? Hıdır, Yakup Baba ya da bu ihtiyar arasındaki nasıl bir ilişki var? Eşref'in babası çıktığında nasıl bir şeyler olacak? Tabii şu da herkes merak ediyor. Yani Eşref Nisan'ın rüya olduğunu öğrendiğinde ki yapmış olduğu reaksiyon, vermiş olduğu tepkiyi de herkes çok merak ediyor. Eyvallah. Ama bu diziyi sırtlayacak, taşıyacak olan şey değil. Bunun merakı taşır en fazla ama bu Diziyi ilerletecek olan şey çatışmadır. Nisan bir ara psikoloğa falan gidiyordu. Orada çözmeye falan çalışıyorlardı. Dedim o son derece sıkıcı sahneler gelecek. Bunu muhtemelen rutine bağlayacaklar diye düşünmüştüm. İşte Nisan düzenli olarak psikoloğa gidecek ve geçmişi hatırlamaya çalışacak. Hani olur ya Kurtlar Vadisi'nde Polat'ın babası bir şeyler anlatır Mesnevi'den falan. Öyle sıkıcı sahneler mi bekliyor derken tam tersi o bir daha psikoloğa gitmedi fark ettiyseniz. Yani Nisan karakterini kalıbından çıkartıp bambaşka bir şeye doğru evrildi. Hatta Eşref'ten bile yardım istemedi. Bizzat kendi işini halletmeye başladı. Aslında Nisan Akyol bildin Nisan tek olma yolunda ilerliyor. İşlerini artık kendi halletmeye başladı. Aslında bu da Eşref'le olan etkileşiminde Nisan'ın farklı bir karakteri doğru evrildiğini de, gö- evrildiğini de gö- gösteriyor. Yani en başından beri demiştim ya, ikinci sezonun başında keşke Nisan Akyol'u böyle bir şarkıcı olacağım, ünlü olacağım, popstar olacağım tarzında değil de keşke o da sonuçta bir yetim, annesini ve babasını kaybetmiş depremde. Afra'dan sonra ben şöyle bekliyordum. Afra öldükten sonra Nisa'da bir uyanış başlayacaktı ve diyecekti ki ben artık şarkıcı olmak istemiyorum, albüm yapmak istemiyorum. Dinçer'le de o sözleşmeyi yırtmasını bekliyordum. Daha sonra yetimlerin içerisinde Nisan ana profiliyle karşımıza çıkmasını bekliyordum. Hatta Eşref, Kadir, Müslüm şeyi almıştı. Yetimler Hanı'nı almıştı. Yetimler Hanı'nda muhtemelen bir aşevi açacak, yetimleri doyuracak, yetimlerin sevdalısı olacak, onların dertlerine koşacak, ayrı hikayeler izleyeceğiz. Zaman zaman başını belaya sokacak, Eşref ona yardım edecek. Yani böyle hikayeler çok daha lezzetli olabilirdi. Ama biz ne yaptık abi? İşte stüdyoya gir, şarkı söyle, Dinçer'in saçma sapan tehditleri, işte magazin fotoğrafı çekerim, sözleşmeni şey yaparım falan gibisinden. Ya sürekli bir şeyin sonuna doğru gelip de oradan elimiz boş dönmesi gerçekten kabak tadı vermeye başladı. Yani Eşref defalarca Dinçer'i bir yerde kıstırdı, depoda kıstırdı, işte kendi güvenli alanı dediği yerde kıstırdı, inşaatta kıstırdı, kıstırdı da kıstırdı. Artık belli bir süreden sonra izlenebilirliği kalmıyor. Bunu anlamaları lazım senaristler. Yani biraz cüretkar davranmak lazım. Biliyorum korkuyorlar. Ya şimdi bu karakterimizi kaybedeceğiz ama kaybettikten sonra çatışma ögesini nasıl tazeleyeceğiz? Her hafta iki saat boyunca sezonun sonuna doğru Haziran'ın ortasına kadar biz bu hikayeyi nasıl devam ettireceğiz? Nasıl konu bulacağız diye sürekli olarak farkındayım. Onlar da böyle ateş hattında kanal sürekli baskı yapıyor. Bölüm yetiştirmemiz lazım. Onlar da apar topar yazmak durumundalar ama biraz cesaretli davranmaları lazım. Biraz saksıları çalıştırmaları lazım. Yani diziyi çok rahat bir şekilde doldurabilirsiniz. Çünkü elverişli karakter çok fazla var. Yani Kenan bile yavaş yavaş kendi içinde büyümeye başladı. Kadir'in yanındaki Kenan'dan bahsediyorum. O bile sevdirdi yani ona özel sahneler, Müslüm, Müslüm'ü kullan, Faruk'u kullan. Abi kullanabilirsin. Yani bunları çok daha efektif bir şekilde kullanabilirsin. Aynı şeyleri aynı döngü üzerinden anlatmanın bir manası yok. Reytinglerde kaç haftadır yerinde sayıyordu fark ettiyseniz. En sonunda izleyici lan dedi bu bölüm herhalde bir şey olacak dedi. Evet gerçekten de bir şey olacağı doğru gitti ki bak hemen üç grupta birden reytingleri arttırmış. Yani bundan, bunu bekliyoruz. Belki de şu ana kadar bu kadar korkak davranmasaydınız çift haneleri bile çıkabilirdi bu dizi ki bir ara dokuz seksene kadar görmüştü. Yani sıfır nokta otuzluk bir artış sonrası çift haneyi görecekken ne yaptınız abi? Frene bastınız. Yani niye frene basıyorsunuz? Yani niye frene basıyorsunuz? Şimdi ben sürekli olarak aynı şeyi söylüyorum ama o eski yapmış olduğum videolar katılı özeldi. Belki ilk defa izleyen arkadaşlar vardır. Ben bunu Diziyi yazanların, senaristlerin D C evrenindeki Joker ve Batman'den esinlendiğini düşünüyorum. Bazen öyle sahneler çekiyorlar ki yani Eşref'i bildiğin Batman'e benzetiyorum. O uzun takım elbiseli paltosuyla, hatta bir yetimler hanını bastığında sanki böyle Gotham şehrinde doluşuyor gibi sisli puslu, çöpler yerde, tekinsiz bir mahalle atmosferi. Eşref oraya giriyor. Fıstık var mesela, bildiğin Batman'in Batmobile işte yani. O evreni gerçekten göz kırpan bir şey var gibi ama çakması da değil yani. Kendimizce de bir harmanlamış, kendimizden de fikirler katılmış Anadolu Joker ve Anadolu Batman'in bizzat şeyini izliyoruz. Aslında hikaye giderek şeye doğru kıvrılıyor gibi. Yani aile içi çatışmaya gibi. Yani eğer acaba Eşref ve Kadir kardeş mi? Ama nasıl kardeş? Babası ya da annesi birinden biri farklı olacak ama ya annesinden aynı olacak ya da bab- babası aynı olacak. Hatta bu yüzden Yakup Baba ve ihtiyarın arasının açılmış olduğunu düşünüyorum ya da Hıdır'ın açı- arasının açılmış olduğunu düşünüyorum. Geçmişte bu üç ihtiyarın arasında bir aşk meselesi oldu. O aşk meselesinden sonra Kadir ve Eşref dünyaya geldi. E, araları açıldı. Fakat Hıdır bence söylemiyor. Hıdır da bence bir şeyler saklıyor. Yani Eşref'e çoğu olarak açık, yani ihtiyar vardı. Bir ara biz bunu bitirmiştik, sonra yine patlak verdi falan ama neden tam olarak aralarında bir dalaşma olduğunu söylemedi. Sadece uyuşturucu falan dedi. Acaba sadece uyuşturucuyla sınırlı mı? Yani kişisel mesele yok mu? Ben bunun sadece uyuşturucuya dayalı olduğunu düşünmüyorum. Mutlaka aralarında kişisel bir meselenin olduğu, bunun da aşka dayandığını düşünüyorum. Yani Eşref ve Kadir'in üvey kardeş olduğunu, Nisan'la da Dinçer'in de kuzen olduğunu biliyoruz aslında bir anlamda. Aile içi çatışmaya götürdü bizi hikaye. Uluç Bayraktar dizinin tonunu çok güzel belirliyor ya. Şu ana kadar hani diyorsunuz ya, madem dizinin senaryosu bu kadar kötü yazılıyor, reytingler de çok düşük değil, nasıl oluyor? İşte bu yüzden oluyor. Yani Uluç Bayraktar dizinin gerginlik katsayısını, tonunu belli bir seviyenin üzerine tuttuğu için, çok güzel bir şekilde, akıcı bir şekilde çektiği için, dünyasını parlattığı için, yani sinematik bir atmosferde geçiyor sanki. Yani bir her hafta bir dizi bölümü değil de bir sinema filmi izliyor havasında giden bir şeyden bahsediyoruz. Yani boru değil, yani Uluç Bayraktar'dan bahsediyoruz. İçerideyi çekmiş, Ezel'i çekmiş, Karadayı'yı çekmiş. Her zaman derim, en başından beri söylerim. Yani genelde hani Çağatay derler ya da Görkem Sevindik derler ama ben bir Uluç Bayraktar'a yazarım, iki Görkem Sevindik'i yazarım. Çağatay'ı da tabii ki yıldız karizmasıyla yazmadan olmaz ki bu bölümde de çok beğendim. Yetimlerin arasında bir köstebek deyince ben diğeri sanmıştım. Daha önce de yardım etmişti, hatırlarsınız. Paraları bulması için yardım etmişti. Yolda çevirmişlerdi Gür, Gürdal, Faruk, Müslüm falan. Zaten şu ana kadar Kadir onları yanında niye tuttu ben de anlamadım. Yani adamlar çok belli, yüz ifadelerinden belli. Kadir'e karşılar. Yani her an bir tüslük yapıp sırtından vurabilir. Kadir de yani o kadar, ama tabii ki güç zehirlenmesi onu da çok iyi canlandırıyor. Onu da çok iyi canlandırıyor. Yani en son bu kadar güç zehirlenmesi yaşayan Muhteşem Yüzyılda Pargalı vardı ama onun efsaneydi. Çünkü Pargalı'nın geçmişini de gördük biz. Pargalı'nın o masumane, saf, gerçekten padişahın can dostu olup da daha sonra makam mevki sahibi olduktan sonra o güç zehirlenmesini çok daha net gördük. Burada hikayenin ortasından başladı. Bunu geçen de söylemiştim. Ben geçenki inceleme videolarında söylemiştim. Eşref'in bence en büyük eksikliği Kadir ve Eşref arasındaki geçmişi göstermemesi. Belki de hikaye şu şekilde başlamalıydı. Eşref ve Kadir çok sıkı dost. Birbirlerinin sürekli olarak arkasını kollayan, fakat bir şey oluyor. O şey aralarındaki soğuk rüzgarlar esmesine sebep oluyor. Sebep oluyor. Limon, limoni olmasını sebep oluyor.
Ya şu andaki düşmanlık altı dolu bir düşmanlık değil bana göre. Eğer çok daha sıkı bir dostluk hikayesinin üzerine kurulmuş bir düşmanlık olsaydı bu, bak gerçekten tadından yenmezdi. E, zaman zaman da flashback sahneleriyle Kadir ve Eşref'in bir operasyona gittiği sahneleri izlesek bakın tadından yenmez. Var ya, o sıkıcı Dinçer sahnelerini göstereceğinize, onların psikolojik travmalarını göstereceğinize o geçmiş sahneleri gösterseniz aman yarabbim tadından yenmez. Bence senaristler eğer izliyorsanız bunu mutlaka değerlendirin. Kadir ve Eşref'in aralarının daha iyi olduğu zamanlara lütfen bizi ışınlayın. Evet, benim diyeceklerim bu kadar. Fragmanı vermediler. İnsanları biraz meraka teşvik etmek istiyorlar ama o kadar kişi toplanınca oradan bir operasyon, bir aksiyon çıkmaz arkadaşlar. Hiç heveslenmeyin. Otel Eşref'in eline geçmiş olur. Bak onu da eleştiriyorum ben. Mesela birinci sezon sonunda Eşref sıfıra indi, biliyor, biliyorsunuz ki oteli kaybetti, yetimlerdeki itibarını kaybetti, hapse girdi, dağıldı ekip falan değil mi? Ben olsam Çukur'daki gibi karı kuzular mahalleye girdikten sonra Çukur ekibini mahvetti ya, sıfırladı ya. Herkes böyle sıradanlaştı, işte oraya buraya dağıldı, güç gücünü kaybetti, itibarını kaybetti. Onu görmek isterdim. Yani ikinci sezonun başlarında Eşref'in ve arkadaşlarının güç ve itibar kaybettiğini tam olarak ben hissedemedim. Yani çok çabuk güç toparladılar. Çok çabuk e, biraz Hıdır karakterinin sokulması bunda tabii etkili oldu. Çünkü Eşref'e yardım etmek istedi. Paraysa para, silahsa silah dedi. E, evlat dedi, ben dedi senin arkandayım dedi ama Hıdır karakterini keşke biraz daha sonra soksaydılar. Yani dört beş bölüm biraz bizimkiler sürünseydiler acaba. Hani para yok, güç yok, saygı görmüyorlar tarzı bir şey yapsaydılar. Daha sonra Hıdır devreye girseydi bizimkiler de yavaş yavaş hiçbir şey olmamış gibi direkt e, güçlü bir şekilde geri dönüşleri çok tat vermedi. Ya biraz e, hikaye istiyoruz biz. Hikaye istiyoruz. Yani motivasyon istiyoruz. Böyleydi, böyle oldu. Vay falan gibisinden ama böyle böyle böyleyiz biz. Yani böyle böyle olmuyor. Böyle böyle et, yerimizde say- sayıyoruz. Bir de size zahmet araya böyle bir Kadir Baba'nın dansını falan sıkıştırın abi, muazzam değil miydi o ya? Kadir Baba'nın dansı muhteşemdi yani. Yani Altın Kelebek olsa şu anda en iyi yardımcı erkek oyuncu kesinlikle Görkem Sevindik. Üstünde tanımam. Evet, benim diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki Eşref Rüya bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.